Hey, Spike.
Spike'ı hemen buldum.
I'm Crane.
Just what I need. More unskilled labor. All right, shut up and pay attention. There are two types of airdrops. One has food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind is filled with antizin. The GRE sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way.
I'm in tennis. Teşekkür ederim takip için, hoş geldin.
Look, the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rais's thugs, and without antizin, we're basically screwed.
Ağanın haydutları mı?
Rais and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed.
Ananı avradım. Selam, hoş geldin.
But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
This may be our only chance to reach the airdrop.
What's my part here?
Well, as I said, going out at night is basically suicide. Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have. Now, Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps. That's your part.
All right. What are these traps and how do I arm them?
You'll see. I'll be talking you through it. Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night. And if he doesn't come back with antizin, we are lost.
Baba daha yeni bir adamım ben. Bana niye bu kadar önemli bir görev verdiniz ki?
Before you head out there, grab some firecrackers.
Mal mısınız?
Made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble.
Biraz çatapat aldık. Silahların tab tuşuna bas. Okey. Ekipmanların üstüne bir tuşuna mı? Ne diyordu lan? Neyse. Aldık çatapatı. Başka abi. Ben buradan uzuyorum biraz o zaman. Okey. Brecken'ın görevi için tuzak hazırla. Tamam, nasıl? Saraya doğru gidiyorum abi ben. Online kısmını açtım mı ya? Online kısmını açmadım. Oyunu ilk defa oynuyorum ya. Bütün bileşeni, silah ve para bulmak için cesetleri, sandıkları terk edilmiş araçları, eşya parçalarını ve hatta çöp kutularını ara. Okey. Yağmalayabileceğimiz nesneleri şey yapacağız. Afetzedelerin sandıkları buymuş. Zombilerin ulaşamadığı yerlerde üretim bileşeni, silah ve para bulmak için cesetleri. Ha, ceset de arayabiliyoruz. Araba arkası. Okey. Okey. Şimdi güvenli bölgeden çıkılıyor. Oğlum bunlar mal mı lan? Yanlarından yürüyorum, tepki vermiyorlar. Çatılardan devam abi. Bu görev bittiğinde. Tamam, ona bir bakarız. Çöpleri aradık orada zaten. İyi, yakın yerlere quest veriyor.
Okay, first, the car.
Tamam, yukarı araba kapı aç.
Open the hood, connect the battery, That'll arm the trap.
Dur baba, önce bir arabaları bir yağmalayalım da. Bunu da yağmalayalım. Onun o avradını. Baba ne olur dur. Yat. Çeşitli ganimetler bulabilirim. Sigara mı? Helal be. Aradığım şey buydu, Allah çarpsın. HS atmamız bir anlam ifade etmiyor mu? Baba kafana vurduk ya. Bağırma bağırma abla, ne bağırıyorsun? Gel gel. Oğlum buradan niye vuramıyorsun ha? Şöyle ya. Gel baba sen de. Yat aşağı. Ne geri çekileceğiz lan? Ver bana emaneti. İki tane buna. Bir tane de buna. Bir tane daha buna. Yardım ol. Oo, brutal falan var. Sigara var mı baba, sigara bir dakika. Oy oy oy. Abi. Yat bir dakika, bir saniye. Ölsene lan. Kafadan vurunca semter etmek ihtimali var diye biliyorum. Görevi akşamdan önce bitir ama akşam olsa tuhaf yaratıklar çıkıyor. Anladım abi. Şey değil değil mi böyle? O saçma Left 4 Dead'deki gibi beni çeken cadı madı tarzında şeyler yoktur diye umuyorum. Ha, lootlar böyle de kalıyormuş sonra yerde. Tamam, okey. Sağa sola bakalım. Bütün çöplerde gaz borusu ve çivili tahta mı var abi? Öyleyse şey yapmayacağım. Ha oğlum. Buradaki arabanın. Oraya gitmeme gerek yokmuş ya. Okey. Brecken için bir tuzak hazırladık.
Jade here. Is anyone outside right now? Urgent help needed.
Benim abla söyle.
I'm outside. I'm working for Spike.
You're Crane, right?
Akşam mutasyon çok hızlılar.
Listen, our runners trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission. He's in a courtyard by Vefa and Mimar, surrounded by zombies.
Tek attı kafama zıplayıp. Kafama zıplayıp.
We gotta help him.
All right, I'm on it.
Ne yapacakmışız? Ablacığım. Bir saniye. Üstlerden gidelim abi biz. Ne yapıyorsun amına koyayım? Buradan gidiş var mı? Yok.
Boşluk düğmesine basılı tutarak. Oğlum şu üste çıkamam mı ben? Heh. Oğlum bunlar bizim semtten alışık olduğumuz şeyler zaten. Parkur markur. Bakayım hemen. Bak. Harcamamış beceri puanları var. Aa, skill mi var oyunda? Aynen baba. Selamünaleyküm. Evet abi. Şuraya. İlk önce U tutuyorsun. Sonra saldırıyorsun. Önce öyle vurabiliyorsun. Parlıyorlar kırmızı kırmızı. Ne diyorsunuz oğlum? Direkt görev yap bence akşam olmadan. Tamam yapacağım da koşayım mı abi? Buraya baksana bu. Buradan atlayamam herhalde. Muhtemelen bacağım falan kırılır. Nereye atlayacağız? Abi. Aha bir şey olmadı. Tamam. Koş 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 koş. Koş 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 tıpık tıpık.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Ananı.
Watch yourself, Crane.
Şöyle arkadan sessiz sessiz yaklaşıp böyle suikast efekti gibi bir şey var mı? Silah etkisiz baba. Aa, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Silah sıktık oğlum. Silah sıktım yanlışlıkla ya. Silah sık. Aç abla kapıyı. Oğlum.
Oh man, I think it's too late for this guy.
Siktir git.
Shit.
Ama.
All right. Finish it. Don't let him suffer.
O ne oldu lan? Vurmadı ki.
Okay, it's done. Fuck.
Çanta dolu.
You had no choice.
Bak baba bunu at. Nasıl atıyoruz? Parçalara ayır var mı? Tamam. Metal eşya parçası yapalım. Atmaktan iyidir diye düşünüyorum. Bir tane gaz borusu kalsın. Sallıyoruz onu çünkü. Sigara iç var mı? He, satacağız bunu. Tamam.
He wasn't human anymore.
Bunu biz içelim ondan.
Now hurry. You still need to turn on the lights.
Şemayı aldım.
That's the only way to make this place safe at night.
Mekanın gece vakti güvenli olması için. Şemayı nereden açacağız ki? Şuradan mı? Açtım abi. Şemayı açmak için gerekli. Ha tamam, bulduk zaten oğlum.
Ah, shit.
Koş kanka koş. Ulan skill'leri bayağı gelişecek oyun.
How's it coming? Got the lights on?
Baba skill'leri bulmam lazım. Işıklar yandı mı yandı.
Almost. Just give me a second.
Skill'ler nerede? Ben beceriler. Tamam. Bu ne? Çeviklik. Afetzede aşama. Beceri ağacını gör. Kuvvet. Baba ben hıza ihtiyacım yok. Ver kuvvete. He, açılmadı. Beceri ağacını görelim. Sağlamlık. Alttan mı başlıyor?
Acemi, usta, uzman. Ha, yavaş yavaş geliştireceğiz. Okey. Beceri alalım bir tane. Ne bu? Al abi. Hayatta kalma başlangıç seti. Başta bunu apladım. Çok bilmediğim için. He, maymuncuklar üretmeyi öğrendim. Tamam. Bunları bir arayalım. Binanın çatısına çık ve dağ ile bağlantı kur. Deneyelim. Burada dururum herhalde. Ha, durmadım. Düşmedim zaten. Ne oluyor oğlum? Var mı amına koyayım? Şuradan mı gidelim? Hava da kararıyor harbi ha. Şuradan atlar uzarım ben. Ya da o kadar yükseğe gerek yok. Koşayım ya yanlarından. Çok bir şey olacağını sanmıyorum. Allah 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 Allah. Oraya zıplamadı. Zıplamıyor. Lan oğlum oraya nasıl gireceğim? Çatısına çık diyor da. Baba kapı mapı buradan. Yok. Buradan mı çıkacağız? Bir şey yok değil mi? Allah. Allah. Hah. Tamam tamam yakalayamadılar.
Crane here.
Report.
Okay, I met this doctor, scientist type. They've got him set up in a sort of research trailer and he's working on a cure for the virus. His name is Zere. Hello? Do you copy?
Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research. Acknowledge.
Oğlum Türk'ü Türk'e mi kırdıracaklar?
Your stolen file still takes top priority though, right?
Ben kendi adamlarımı mı öldüreceğim şimdi yani?
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results.
İçten ben.
But if he does, we want to see it.
Ah. Okey.
Jade, it's done.
Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones. Spike will mark them on your map later. And Crane, thank you.
Harbi oğlum Şanlıurfa mı hala? Ben buna inanmıyorum ki. Bura Hollywood amına koyayım.
Back to you, Spike.
Şurada da zaten gökdelenler var.
Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. There's another car close by.
Got it.
Nerede baba araba?
The infected are all over the street.
So what does that tell you? Keep off the street. Try to stay on the rooftops where they can't reach you.
They're all around the car, Spike.
You still have some firecrackers, don't you? Just throw some into the crowd. Those dead bastards are easily distracted.
Bir dakika. Arabalar bunlar mı? Oğlum bunlar buradayken nasıl yapacağım ki onu? Ha! Amına koyayım, üstüne düştük ya. Tamam oldu bu, oldu bu, oldu bu, uzak. Dur baba, korkmayın, korkmayın. Sakin olun. Şş, ben de sizdenim oğlum, marazlıyım ben de.
All done with the car, Spike.
Tamam. Koş abi.
Keep on like that, you just might make it. The next trap's close by, and I shouldn't have to tell you, but don't get caught out in the open.
Sakın açık yakalama.
Spike, these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it?
You can't. I told you, they're only for the night mission.
Olmaz, dediğim gibi onlar yalnızca gece görevi için.
Shit. Okay.
Ne gece göreviymiş. Baba buradan nereden geçiyoruz? Var mı burada bir şey? Uzadım. Abiler siz bir durun. Bismillah, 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 bismillah. Heh, bura mı? Doğru mu? Hayır, hayır. Ne vuruyorsun piç? Bir şey yapmadım etmedim. Dur, görevi anlamam lazım. Şu mu? He, o direkt. O zaman olmadı. O zaman şuraya çıkacağız. Dur bacağımı bırak. Okey, tamam. Ha, şuraymış.
Quite a contraption you got here.
3 times brighter than an ordinary street lamp. Gives the infected quite the sunburn.
Yok lan, ne kusuru? Ah! Amına koyarım senin ha. Ben öldürmeyeyim diye gidecektim. Hareketlere bak piç. Ha. Kilidi açmak için atışıyla A ile oynatıp tornavida derin döndür. Ateş titremeye başlarsa kırılabilir. Çok zorlama. Tamam. Baba bu gerçek hayattaki gibi değil ki. Gerçek hayatta olsa ben 6 tane kilit açmıştım şimdiki zamana. Öyle maymuncuk mu kullanılır? Kırdı hepsini. Mekanizmayı anlamadım. Tamam, şimdi nereye gidiyoruz? Ben karşıya atlasam ölmem herhalde ya. Allah. Abla. Etekli metekli bir de geliyor bak. Git valla belanı benden bulma ha. Deli mi ne lan? Evet.
Tırman, tırman, tırman. Buradan buraya. Evet. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, burada buraya sesi çektim. Oraya sesi çektim. Oraya gidin. Oraya gideceğiniz. Ses oradan geldi. Oğlum birinci buraymış ya zaten. Niye aşağı atladım ya? Okey. Açıl abi. Açsana abi. Oğlum o ne? Nasıl çığlıklar onlar? Nasıl ineceğim ki aşağı ben? Burada balkon var mı? Buradan. He, burada direkt. Okey. Okey, açtık. Şimdi orası az önce kırıldı. Şuradan inelim abi düz. Karşıya geçelim. Koş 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 koş. Allah Allah Allah. Hava mı kararıyor şu an? Akşam mı oluyor? Ay bu ne lan? Oğlum nefesim gitti. Toparlıyorum şu an. Aa, pompalı pompalı. Silah etkisiz. Silah onarmak için basılı tut. R. Koli bandıyla mı sardım? Baba biri burada diyor. Ha şu direkt. E değil mi abi? Direğe tırmanmam mı gerekiyor? Oğlum nasıl yapacağım onu ya? Oğlum buraya çıkamam ki ben. Yani bir bağlantı kurmaya çalışayım. Tamam buradayım. Buradan oraya nasıl gideyim? Allah'ın kitabını seversen. Çatıya çıkıp üstüne doğru atlayamam. Çok uzak mesafe. Atlayabilir miyim lan acaba? Atlarım sanırım. Başka yolum yok. Şuradan. Yok oğlum. Öldüm ama. Nasıl gideceğim? Üstüne atlayacağım. Ben atladım. Baba nasıl atladın? Oraya nasıl atlıyorsun oğlum? Her yer zombi. Hava kararıyor. Benim acil bir şey yapmam lazım. Ben önce öbürüne gideyim bir dakika. Allah'ın ama. Tövbe estağfurullah. <laughs> Nerede öbürü? Yolun üstünde mi? Allah Allah. He, boşluk kullan. Oğlum tırmanma varmış. Yarım saat mi? Oğlum ne gerek var diyor. Ha. Ha, o tarafa mı atlayacağız abi? Okey. Şimdi buraya çıktık da baba. Ben yanlış görmüyorsam şurası, karşıya zıplamam lazım benim. Heh. Öldük amına koyayım. Öldük amına koyayım. Oğlum buraya nasıl atlayacağız? Bir dakika. İlk yardım çantası. Yık köprüyü, atlayacaksın. Yık köprüyü. İşte burayı lootlayayım ben. Ben geceyi burada geçiririm ya. Çok önemli değil. Lootları alalım. Heh. 3 kablosu. Bu ne? Tamam. Ve ateşi bastım mı havaya uçarız. En kötü ihtimalle gelir bunu da intihar ederim ben. Maymuncuğum yok. Direkten tutunarak atlarsın, ben öyle yaptım. Tamam, deneyeceğim şimdi. Çok zombi birikti başında, o yüzden durmadım. Uzadım ufaktan. Şimdi geri döneceğim. Aleykümselam, hoş geldin. Sıla. Aleykümselam ne lan? Çok mu gerildim acaba ben oyundan? Korktum mu? Evet abi. Şimdi nasıl yapmıştık? Direğe koşuyorum, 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 koşuyorum. Tamam, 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 tamam. Tamam. Yani şu hizaya atlamam lazım. Hop. Aynen. Tamam. Bu okey bak. Bu tamam. Mantıklı bir gidiş yolu var.
Okay, lights are all set.
Ama şuradakini hiç anlamadım.
Get ready for the next one then.
Şu ince direkten mi atlayacağım?
Better hurry.
Ya oğlum çöpe atladık. Ne, öldün mü ya? Oraya nasıl atlayacağım ben ya?
Ay bir incelemem lazım yani. Bitti direkt görevi, gece oluyor. Baba nasıl bitireyim? O yerin üstüne minik rampa gibi bir yer var. Oradan shiftle koşarak atlayacaksın. O kadar mı? Baba bak buraya atlıyorum. Burada sıkıntı yok. Buraya nasıl çıkacağım? Aa oğlum açmışım ya zaten. İki tane gözüküyordu az önce. Kur'an çarpsın iki tane gözüküyordu ya. Terslik var. Şu insan gibi yapamamışlar onu da ki. Okey. Aygıt onarımı tamamlandı. Beni sal gideyim.
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on?
Hallettim ya.
Oh, not again. All right, listen.
Yakında bir trafo merkezi var.
There's a power substation near you.
Sen iyice kaşınmaya başladın.
Go check it out.
Sen iyice kaşınmaya başladın. İyilik yaptıkça bunlar iyice saçmaladı. Oğlum bir de saçma hikayesi bu arada. Ben yani bunların takımdan birinin ölümüne neden oldum.
Hey, this blackout has really put us in a tight spot. We're defenseless here. Plus the safe zones and some of my traps are down too.
Teşekkür ederim takip için Dead Cavalier. Hoş geldin. Aleykümselam.
We need to get that power up and running ASAP.
Bakın şimdi ben bu adamın bir tane adamın ölümüne neden oldum. Benim kim olduğumu bilmezler. Adımı sanımı bilmezler. Üstümden telsiz çıkmış. Hani iplemediler. Hadi kabul ettiler. Tamam dedim diyeyim ki acıdılar. Üstüne üstlük bana çok önemli bir görev veriyorlar. Ve adam diyor ki bu görev verirken yapamazsan hepimiz ölürüz. Şeyimiz biter. Bu saçmalık bu. Ben atlayabiliyor muyum? Elektrik çarpmasın. Heh. Baba selamünaleyküm. Ananı sikeyim ne oluyor?
Fuck, what is this?
Baba ne yapıyorsun amına koyayım? Zaten sesi çıkardı. Baba çek emaneti. Senin. Ölmedi abi, kaçıyorum. Ne yapacağız? AFT'de sezgisini kullanmak için. Q'ya bastım. Ne oldu? Vuracaksın mı bana tekrar bak ona göre geleceğim ha. Şş. Sakin ol. Sakin ol. Sendenim. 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 Senin amına koydum şimdi. Ha öyle. Ananı sikeyim. Ben de şu. Allah. Ölmüyor. Baba bunu aç, buradan açalım. Allah'ını seversen dur ya. İbneye bak. Git lan. Yat aşağı yat yat. Ver o elindekini bana şimdi bir dakika. Al onu abi. Gel. Hepiniz gelin hepiniz. Oğlum ben psikopatım lan. Nerede? Elimde yok. Arayayım bir dakika. 163 dolar. Sen yat abla bir dakika. İşimiz gücümüz var Allah'ını seversen. Oğlum çok korktum ya. Abi o silah kullanma, öldürme onları. Abi ölmez o, içeri gireceksin. Öldürdü lan. Oğlum ölüyor. Sen tanımıyorsun beni daha. F F F.
Alo. Heh. Tamam. Açıl. Başka elektrik dağıtım panosunu bul ve ışık sorununu çöz. Baba. Bura mı? Sorun nedir? Kabloyu mu yediniz? Tamam ben birilerini aramayayım artık. Şuradan bir geçelim. Şimdi hepsine F'ye basmaya mı deneyeceğim yani? Işık mışık bir şey olsaydı ya. He, volek gibi bana gösteriyor he. Ama işte yanlış info oldu. Şurada bir ışık yanıp sönüyor ama. Heh. Amına koyayım göstermiş ya kocaman. Aç. Heh. Vallahi sanki elektrikçiyim 40 yıllık amına koyayım.
All right, I've got the substation reset, but if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
You leave the electrical engineering to me, okay? Just get your ass to a safe zone.
Ne var baba burada?
You're gonna have to spend the night there.
Bana bırak olur mu? Sen güvenli bir bölgeye gitmeye bak. Geceyi orada geçirmek zorunda kal... Ne? Bir eve sığın. Nasıl sığınayım ki bir eve? Baba var mı üzerinde bir sigara? Alkol. Olur olur. Bura nereye? Buradan çıkalım. O taraftan çok ses yaptık ya. Açıl abi. Ananı avradını. Tamam. Fenerim açık. Fenerim açık. Zaten ellerde çok pis altına sıçacak. Ney? Koş oraya direkt koş. Nereye? Koşuyorum ya abi. Bir dakika dur. Korkutmayın beni amına koyayım. Tamam, şu an bir şey yok. Şu an bir şey yok. Oğlum üstüne düştüm amına koyayım. Bu ne lan? Şu abi koş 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 koş. Tıpık tıpık tıpık. Şurada bir nefeslen. Şurada zıpla bir nefeslen. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oğlum düşme düşme oğlum. Şuraya zıplayabilirim bence. Aynen. Şunu da alayım yoldayken. Oğlum ben loot bağımlısıyım ya. Gördüğüm her şeyi alasım geliyor. Evet abi. Şuradan aradan sıyrıldım mı? Feneri kapatayım abi. Dikkat çekmeyelim. İnternet kafe mi? Ananı avradını lan. Baba bir dakika. Allahu Ekber. Var mı burada loot mut? Aha aç dolabı. Bu ne? Un. Erzak. Olur olur. Karnımız acıkır belki. Gece dışarıda kalmak zorunda kalırız. Şimdi korkmayayım. He tamam. Gece zombiler dinlenerek kurtulamazsan direkt işte koş. Ben ondan soğudum oyundan. Ha tam koşuyorum abi bir dakika. Koşalım.
Zıpladım buradan. Burası az önce safety. Burada Aga'yı kurtardık. Tamam.
Oh, shit.
Oğlum sikeyim, o ne oğlum? Abi kimyasala bulamış kendini ama. Baba ne olur sıçrama falan olmayacak değil mi? Gece dışarıda kalamam mı? Niye?
The fuck is that?
Oo.
Hey, Doc. This is Kyle Crane.
Crane, what can I do for you?
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters.
Beni buradan al.
It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it?
Not enough information, I'm afraid. But if you see another one, do let me know, will you?
Oynuyorum oynuyorum. Dur. Oğlum ani çok patlak vermeyeyim diye temkinli gidiyorum. Tamam, güvenli bir eve sığındık işte bak. Uyuyabiliyorum mesela. Al, gece dışarıda geçirdim. 3 Gülfü bir elhem mi?
Crane, you awake?
Gülfü'yü biliyorum da Elham'ı bilmiyorum ya.
Something bad happened.
Fatih okur benim için.
We need to talk.
Part 4 Yoda.